Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir model çalışacağız arkadaşlar. Yelek ipiyle çalışacağım. 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Modelimi yapmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor. 8 artı 8 diye devam ediyor arkadaşlar. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 16 ilmek, 2 ilmek de kenarları için 18 ilmekle başlamış olacağız. 3, 6, 8, 3, 6, 7, 8. Bir başlangıç, bir de bitiş olmak üzere 2 ilmek daha ekledim. Benim için bu kadar yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi modelimin kurulumuna geçiyorum. Bir sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. Arka ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyoruz. Modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki ilmek düz ördüm arkadaşlar. Buradan iki ilmeği birlikte, şu iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örüyorum. Şöyle beraber. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım. İki ilmeğimi de sola doğru birlikte örüyorum. Bakın. Şimdi burada 1 2, 2 ilmeğimi sağa sola doğru ördüm. 1 2 3 tane düz ördüm. 3 ilmek düz. Buradan 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte beraber örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. 2 ilmeğimi de sola doğru birlikte beraber ördüm. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk arkadaşlar. Şimdi bakın arka yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım arkadaşlar. Bakın buradaki iki ilmeğimi Şöyle bakın. Yer değiştiriyorum. Bakın şu iki ilmeğimiz 1 2. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bu arkadaki ilmeği şöyle önce sağa alıp bakın şu şekilde şöyle alıyorum. Bıraktım. Bu arkadaki öndeki ilmeği arka kısımdan alıp şişime takıyorum. Ve iki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum arkadaşlar, bakın. İkisini birlikte ters ördüm bakın. Burada aldığım ilmeği şimdi ikisini birlikte ördükten sonra bir tane artırma yapıyoruz. Bu artırdığımız, yani bir önceki sırada artırdığımız ilmeği ters örüyorum. Burası arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzünde de işlem yapıyoruz. 2, bakın aldığım ilmeği örüyorum. 3. 3 tane ters. Şimdi bir artırdım. Buradaki iki ilmeğimi sola doğru beraber ters ördüm. Bir tane ters. Bakın şimdi burada şöyle iki ilmeğimizi yer değiştireceğiz bakın. Gördüğünüz gibi bakın 1 2. Bu arkadan şu ilmeğimi alıyorum. Diğer ilmeğim de önde. Bakın bu şekilde takıyorum. Ters olarak ikisini birlikte örüyorum. Ve bir artırdım. Bir ters. 2 3 ilmek ters, bir artırıyorum. Kenardaki iki ilmeğimi sola doğru beraber ters örüyorum. Ve kenar ilmeğim ters. Buradaki ilmeğimi de düz olarak öreceğim arkadaşlar. En dıştaki kenar ilmeğimi. Şimdi modelimin ön yüzündeyiz bakın. İki sırada oluşuyor ama arkadaşlar arka yüzünde de işlem yapıyoruz yani. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, bakın şu aldığım artırdığım ilmeği şöyle bakın. Bu şekilde değil de bakın şöyle, yani şu kısımdan örüyoruz. Artırdığımız belli olmuyor arkadaşlar bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm bakın. 4. Burada yani şu şekilde ajur oluşmadı gördüğünüz gibi. Buradaki diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın aldığım ilmek bu. Arka yüzden aldığım. Şöyle bakın dolaşık gibi zaten. Şu kısımdan örüyoruz. Düz olarak ördüm. Yani şöyle örersek bakın böyle ajur oluşuyor. Ama şöyle şu kısımdan ördüğümüzde ajur oluşmadan bir ilmek artırmış oluyoruz bakın.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum bu sıramda. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle. Bakın. Şimdi modeli kaydırma yapacağız. Şu araya kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Burada şimdi dışa doğru ördük. Şimdi bu tarafa doğru öreceğiz. Bir tane düz örüyorum. Bir ilmek düz. Bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru birlikte beraber örüyorum. Bakın. Bir düz. 2, 3 ilmek düz ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de bakın. Şimdi burada dışa doğru örmüştük. Şimdi bu tarafa doğru içe doğru öreceğiz. Yani burada içe ördük ya. Bu tarafını da içe öreceğiz. İkisini birlikte sağa doğru beraber örüyoruz. Bakın. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru beraber ördüm. 1, 2, 3 düz. Buradaki iki ilmeği de sağa doğru öreceğiz. Bir tane artırıyorum. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde de işlem yapıyoruz bu sıramızda. Bir önceki sırada yaptığımız gibi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters. Burada yarım model olduğu için normal örüyorum. Bu kenarda artırma yapmıyorum. Bakın buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Pardon arkadaşlar. İki tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir artırma yapıyorum. Bir ters, 2, 3, 4. Bakın 4 tane ters ördüm. Burada şimdi sağa doğru kesme yapacağız. 2 ilmeğimizi birlikte yer değiştiriyoruz. Şöyle, yani öndeki ilmeğimizi önden alıyoruz.
Şöyle yönünü de düzelterek takalım arkadaşlar. 2 ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. Bakın. Bir artırdım. Bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bir artırdım. 2 ilmeği de sola doğru birlikte beraber ördüm. 1, 2, burada şimdi 2, 3. Bakın bu artırdığım ilmeği de örüyorum. Burada artırma yapmayacağım arkadaşlar bu sıramda. Çünkü burada bir ilmeği fazladan kaybetmişim. O yüzden artırma yaptım. Buradaki ilmeklerim de ters. Bakın şimdi modelimin ön yüzüne geldik. Şöyle bakın çok hoş duruyor. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 2, 3. Bakın. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum bu sıramda. Bakın şu aldığım ilmekleri şöyle düz örüyorum. Bütün ilmeklerimiz düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Bakın. Şöyle çok hoş duran bir model. Biraz karışık gibi duruyor ama gerçekten yaparken kolay bir model arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geldik. Bakın şöyle bir modeli tamamlamış olduk. Aslında burası bir model diye geçiyor. Çünkü burası zaten kaydırma yapıyoruz. O şekilde. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da beraber yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm bakın. Şimdi buradan 2 ilmeği birlikte sola doğru beraber düz olarak örüyoruz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. 2 ilmeği de sola doğru örüyoruz. Bakın buradan sağa doğru, buradan sola doğru ördüm. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Şimdi buradan 2 ilmeği yine şöyle sağa doğru kesiyoruz. Beraber örüyoruz. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırıyorum. 2 ilmeği de sola doğru beraber örüyorum. Bakın. 1, 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yani şu ilk başta şurada başladığımız gibi modelimizin kurulumunu yaptık arkadaşlar. Bakın.
Modeli kurup aynı şekilde videoyu başa alıp buradan izleyebilirsiniz. Şöyle güzel duran bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın. Çok hoş duran yelek modeli. Anne yeleği, çeyizlik yelekler, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Bakın bebek örgülerinde bebek battaniyesi yapabilirsiniz. İçerisine astar diktikten sonra olur arkadaşlar. Model çok güzel ve kolay bir model. Bakın şöyle. Yani hiçbir zorluğu yok aslında. İlk başta zor gibi geliyor. Benim de bayağı bir kafam karıştı. Sonrasında bayağı bir kolay geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.